Hepinize merhaba arkadaşlar. Aa, elim gözükmüyor. Elim. Merhaba arkadaşlar, işte oldu. Böyle daha iyi gözükecek galiba ekranda. Ayar çekiyoruz, ince ayar. Bir de ince ayar yapıyor abisi. İki klavyeden oynuyorum bu arada. Bir tanesi de şurada. Bir tanesine klavye başladım. Allah. Ekran bozuldu bakın. Bu sırada da göstereyim şöyle. İkinci klavye de burada. Yani anlayacağınız üzere biriyle WASD yapabilirken biriyle chat'e bir şey yazabiliyor. Aa! Niye olmuyor bu? Ayarlamam lazım. Heh. Ayarlandı. Arkadaşlar oyunun ismi Balık Tut. Bu kadar. Yani ne diyeyim? Ne diyor oğlum? 900 diyor. Almam ben bunu. Ne diyor oğlum? Bu arada mouse'unuzda auto clicker olduğunu nasıl anlarsınız? Buna basınca auto clicker oluyor. Ah. Bu oyunda auto clicker çok işe yarıyor. Şimdi gelsin. Hop bakın. Drrrr, A, B, C, D. Oy 34 iyi bir balık. Yes be. Abisi biliyor bu. Şaka yapıyorum arkadaşlar bu arada. Tak. Ne? Uğurlu bir rakam geldi. Hayır hayır, çok kötü attım. Ben bunu çekmek istiyorum. Çekemedik mi? Yok, çekilmiyormuş. Rafas. Oo, iyi bir balık mı? 36 idi ama ya niye iyi balık gelmedi? İyi balık gelmesi gerekiyordu. İyi balık gelir diye düşündüm. Aha, sarı sarı bir şey çıktı üstümde, gördünüz mü arkadaşlar? Yes be! 65 içinde. Aha, altın yakalayacağız galiba bunu. Baksanıza şurada bir şey var. Az öğrendim oyunu çünkü öğrenmedim, ne yapalım? Oo, bulutla etkinlik başladı diyor. Jet ne diyor? Ne diyor? Ya ben atamıyorum arkadaşlar. Video başlayınca atamadım. Full 2 atıyordum normalde. Aha. Kaldırırlar. Şarkı da söyleyemiyoruz ki arkadaşlar. Öyle bir YouTube'un kuralları var ki. Koşamıyor da karakter. Koşar! Yes mi diyeceğiz? Burada yürüme tuşu bozuk. Öbür klavyeden oynamam lazım yürüme tuşunu. Böyle yapalım. Ya çok değişik bir şey arkadaşlar. Bunda da bozuk. İkisinde de bozuk. Boş verin arkadaşlar siz.
Sizin de inşallah hiçbir şey olmaz. Böyle normal klavyeniz falan olur. Babır. Babır ne oluyor babır? Uy 8 lak diyor. Ağlarım. Ya kamera. Oo güzelmiş. İnce ayar çekiyor abi. Ya ben kafayı yemişim. Ben niye buraya girdim onu bile unuttum bak. Yok bunu mu takacağız? O babır babır babır. Ha 8x luck'ı takıyoruz. Uhu kaldır la Rafa. Uy 2x şans da attık. Geldi mi bir şey, gelmedi bir şey. O yüzden hemen çektik. İyiymiş ya yine. Çok eğlenceli bir oyun. Yani auto clicker illa olacak bu oyunda. Çok eğlenceli ve auto clicker'la daha da kolay olduğundan tık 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 tıklamanıza gerek yok. Falan işte öyle. Auto clicker'ınız olduğunda çok rahat. Yalnız hileyle değil bu benim kullandığım auto clicker mouse'un özelliği. Onu da söyleyeyim yani, yoksa olmaz arkadaşlar. Bakın şimdi nasıl gösterebilirim ben size. Bakın buna basacağım şimdi. Nasıl gözüküyor mu? İnşallah gözüküyordur. Aşağıda çıktı ya. Gözükmüştür inşallah. Göremiyorum kamerayı çünkü. Basılı tuttuğumda şu yeşil şeye o zaman geliyor işte bu kadar. Oy iyiydi bu sefer 1.9 ama iyidir. Squid Game videosu da gelecek. Uy kurbağa geldi kurbağa. Kurbağa geldi kurbağa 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 kurbağa. Var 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 var. Basıyoruz basıyoruz basıyoruz. Çektik baba. Yok sağ sol yapmadı fazla. Oha o neydi? O sans neydi? Ya bir de atamadık. Aa? Şunun üstünde mi yakalıyoruz biz balığı? Şunun üstünde zaten böyle melek balıkları olur. Mantıklı değil mi? Dalga geçmeye çalışmıyorum arkadaşlar yani. Hani uçak... Ya ben niye çok gereksiz konuşuyorum? Çok gereksiz konuşuyorum. Bazı yerlerde çok gereksizim harbiden. Bazı zamanlar çok gereksizim. Bazen önemliyim. Hakaret yok. Beleş değilmiş. Beleş sandım. Açacaktım. Uy inanılmaz atak. Aha yeşil yeşil yeşil. Çek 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 çek. Allah bak zorluyor. Lan oğlum autoyu zorlayamazsın. Auto clicker zorladı az önce, gördünüz mü? Bir durdu geri geldi.
Hop gel bakayım. Hop, gel. Allah, inanılmaz değil o bence. 1.5'ta attık. Baksanıza çok yavaş gidiyor. Aa, hızlı gidiyor. Neyse biz gidelim bir satış yapalım. Önemsiz yerleri videoya koymam. Yüksek ihtimalle. Q. Ding. Ne yapıyorum ben ya? Benim yanında videoyu durdurdum sandım. Arkadaşlar benim kusuruma bakmayın. Ne oluyor? Ne oluyor? Benim kafa güzel olduğundan da manyak. Aa, konuşamıyorum. Bakın şimdi bir şey yapayım mı? Mantık. Aa! Kütleme işte. En sevmediğim şey kütlemesi. Nerede o etkinlik? Oy! Lan! Lan! Arkadaşlar! Arkadaşlar! %1. Allah! Bir şey diyeceğim. Klavyeyi öyle bir kullandım ki kamera düştü arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Arkadaşlar çevirmemize devam edebiliriz. Değil mi? İnşallah. İnşallah. Evet. Yani ne çıktığını gördünüz. Şu kadar bir şey çıktı. Tut şunu elinde. O çarpıya basarsak ne oluyor arkadaşlar? Basmayacağım. Bir de önemli bir şeydir. Şimdi bunu alan. Tak! 2x'te mükemmel legend tabi. Onun stoğu ne ara azaldı? Ay dur, autoclicker varken biz niye uğraşıyoruz değil mi arkadaşlar? Adamın yakaladığı balığa bak. Benim yakaladığım küçük balık. Önemli bir şey gelir diye videoyu kesmiyorum arkadaşlar yani. Siz de görün benimle beraber. Yani oyunun nasıl zor olduğunu görün. Uzun video atacağım çünkü bayağı uzun süre olamayabilirim. Çünkü okullar var. Okul olduğundan. Bu arada avatarım nasıl, yeni avatarım? Kedi de çok güzel ama bu da güzel bence. Aslında şöyle bir şey var. Şurada siyah şey var ya, kafasız gibi gösteriyor beni böyle bakınca. Böyle aşağıdan bakarsanız arkadaşlar. Bakın kafa var içimde. Küçük bir kafa. Onu bence göğüşe indirseler daha iyi olurdu. Gözükmezdi hiç. Bakın nasıl zorlanıyorum. Allah, ne oluyor? Autoclicker çıldırdı. Çıldırdı. Aha. Ha ha.
Oo. Oo, oo. Mükemmel de attık arkadaşlar. Deli gibi konuştuğumun farkındayım. Niye zorluyorsun? Auto gücü zorlayamazsın. Küçük balık. Ağır balık gelmiyor arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Oh, iyi bari. Neyse satmaya gidelim arkadaşlar. Allah! Kafamızı duvara vurmadık arkadaşlar kesinlikle. Ya E'ye basmayacağız. Heh, bunu basacağız. Ama bak, 1000 para yaptın, ayıpsın. Denize açılacağım arkadaşlar. Şurada. <laughs> Arkadaşlar. Hastayım. Bu kadar. Oo, hayır tutma tutma, ne olur tutma. Tekneye bineceğim. Ya Oto tut hemen şunu ya. Hayırdır kardeşim? Hayırdır. Yani ne var? Ne var burada? Ha? Ben de durma. Ya git be. Lan git. Ya arkadaşlar bu ne? Ama bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne? Benim teknem değil mi bu? İsteyeni alırım, isteyeni atarım. Seni de atmak istiyorum mesela böyle. Aha bıraktım seni. Bu hala bana mı takılık? Aa, Kohana var. Kohana'ya gidelim. Şurada. Aa git. Aha binme bana binme. Ya oturdu. Ha otururken nasıl tutacaksın? Seni Kohana'da bırakacağım çocuk. İnat değil mi ya? İnat değil mi? Aha, aha düştü. Aha düştü. Bu olursun böyle. Böyle bu olursun. <laughs> Abonem değilsin sen beni. Bilemezsin tekneme. Yalnız çok yavaşmış tekne. Ben burayı kapatayım ya. En iyisi, yoksa çok sıkıcı. Bir balıkçı teknesinden nasıl iner arkadaşlar? Böyle ilk önce zıplar. Karaya ilk ayağını zıplayarak basar. Sonra gelir direkt iskelenin en ucuna gider. Uçak ne yapıyorsun sen ya? Videomu bozma. Şimdi en uç yer dediğimiz bunun üstü oluyor. O yüzden Aa! Gereksiz yere bağırdım. Uçak gider misin? Te en uca oturalım. Mahsuscuktan oturdum sayın arkadaşlar. Çünkü oturabilecek yer yok oyunda. Yapmamışlar. Balıkçıları düşünmüyorlar hiç. Ama balık oyunu. Oyunun ismi bende Türkçe olduğundan arkadaşlar size göstersem bile Türkçe yazsanız çıkmayacak. O yüzden şey yapmıyorum. Haberiniz olsun. Yani balık tutma oyunu diye bir şey. Yani öyle haberiniz olsun. Öyle haberiniz olsun yani.
Çok sıkıcı bir şey. Allah, tekneye girdik, tekneye girdik, tekneye girdik. Ben burada da bir keseyim. Sonra toplayınca geri gelirim. Arkadaşlar az önce büyük yakalandı diye bir şey geldi şurada. Ha, 1 kiloluk şeye yani büyük yakalandı diyor arkadaşlar. Böyle iş olabilir mi? Oo, oo. Bir buna bakın. Bir de buna bakın. Bir buna bakın. Bir de buna bakın. Bir de bu, bir buna bakın. Bir de buna bakın. Oo. <laughs> Yani coşturduk, coşturduk. Hadi bir tane sizle tutayım. Bakalım iyi bir şans gelir mi? Dırrrr. Sizden her zaman şans gelir. O konuda bir şey yok da. Yani oyun olduğundan yani şu anda tekrar bir keseceğim videoyu, ileride olacağınız yani. Nasıl anlatayım ki ben? Arkadaşlar 125'lik bir şey tuttum. 125'te bir. Şerit anladınız. Büyük. Bundan büyük. Bundan büyük. Bundan büyük. Kendisinden büyük diyorum bakın. Öyle bir artık oyuna... Aa bak konuşamam. Sizle bir tane daha tutayım. Uy, iki şans getirdiniz arkadaşlar bana. İşte bakın sizin şansınız ya. Abone olup like atmayı unutmayın. Abone olanların şansı bu tabii ki. Ne yapacaktım ben? Ha, videoyu şey yapacaktım. Hadi bakalım. Arkadaşlar 21 tane balık tutmuşum. Göstereyim şöyle. Hatta 22 olmuş. Şimdi gideceğiz, satacağız. <coughs> Hastayım, kuşuma bakmayın. Kardeşimin yüzünden geldi hepsi bana. İlk kardeşim getirdi bizim aileye hastalığı. Ya dur, sana gelmedik biz. Sana geleceğiz, dur. Kafam karıştı. Aa, Q'ya basacağız, dur. Heh. Oldu. 1000 para mı? Oo abim sağ ol. Balık oltalarını göreyim ben bir. Abicim bir buçukluğu versen bize bir oradan ayarla sen bize. Taktık değil mi bir buçukluğu? Evet takmışız. Şimdi teknemizi düzgün yere kaldıralım. Çünkü şeyciler, balıkçılar ortalarda balık tutar. Yani megalodon falan orada tutarlar. Şaka yapıyorum. Orkinos falan yani. İnşallah bize de öyle bir şey çıkar. Yani böyle döneceğiz, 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 döneceğiz. Dön, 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 dön. Allah gaza basmıyor. Gaza gaz almıyor.
De şurası ortası filan. Heh, okyanusa geldik. Ama te şuraya gideceğim. Te şurada daha mantıklı bence. Hop. Te şu dalga. Hayır, dalgadan dolayı tutabiliyordum ben onu. Aklımda dalgadan dolayı tutabiliyordum. Ah. Ah, buradaydı dalga, evet. Dur. Şimdi bakın burada geliyor. Böyle attı. Oo, şimşek çarptı. Bir dakika, şimşek çarptı. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Abicim şimşek çarptı diye önemli bir şey sandım ya. Yine çarptı. Çok önemli bir şey geldi sanki. Sarı yandı. Sarı yandı. Sarı yandı. Sarı yan. Ha. Ya sinirim bozuldu. Beyaz geliyor. Neyse arkadaşlar, ben bir videoyu burada durdurayım. Çünkü hiçbir şey gelmiyor. Devam ediyoruz ki bu kadar balık yakaladım. Yani 38 yazıyor. Bence 38'den fazla yakalamıştım ama niye kendisi atıyor onu bilmiyorum arkadaşlar. Sonra giden bir şey. O sırada Koana Volcano'ya gidince 2-3 para gelecekmiş. Gidecektim de. Çok hızlıyız arkadaşlar, değil mi? Oh! Ne yapıyorum kamera? Yani o yüzden Koana'ya geri döndük. Nereye bastığımı görmediniz. Ah, taşa çıkardık. Ya yere niye atıyorsun? Lan oğlum! Şunu açmışız çünkü. Biz koala şeyine geldik de. Vihu, vihu, vihu. Ben yapıyorum bu sefer. Şurada otomatik açınca kendisi yapıyormuş. Ben otomatik tıklamama gerek yok ama o daha iyi bence. Daha pratik benim yaptığım. Şimdi bunları satacağız. Tahmini para yazın. Tahmini para, tahmini para, tahmini para, tahmini, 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 tahmini. Şimdi sattım ve 1910 diyor. 1910 diyor. Aha, şelale bulmuşken kullanam arkadaşlar.
Egemen.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Bana bak. Yavaş yavaş.
Devam ki böyle. Şimdi şöyle hareketlerimizi ayarlayalım. Oltaya tamama şansımız da var arkadaşlar. Oh, şimşek çarptı. Bir şey geldi mi? Tam akış kaynağına bırakacağım. Oo. Bak akış kaynağına bıraktın, orada iyi bir balık gelecek. Bu taktik de benden size hadi.
Oha! Çok zorladı başta. Şimdi güzel güzel güzel. Bir şey gelmiyor. Ben o sırada bence videoyu az bir durdurayım. Çünkü bir şey gelmiyor şu anda. Boşu boşuna izlemiş olacaksınız yani. O yüzden durdur. 1500'de bir geldi. Dur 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 dur. Arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Küçücük şey 1500'de bir mi? Bu daha büyük. Daha az. Allah Allah. Neyse durduruyorum. Durdurabildim mi? 750'de bir bulduk şimdi de. Ona bakalım hemen. Öbürkünün işte ya. Bence iyidir yine. Devam ki arkadaşlar. Şimdi şuraya gideceğim. Aa bak burada satılmıyor. Şurada satılıyor. Benim kafa gitti. Dur şunu bir elinden bırak. <gasps> 6028 tanesini. Oy iyi para. Geldi. Şimdi senden iyi bir şey alalım. Aa. Arkadaşlar şuradaki şeyi anladınız mı? %80, %60. Abi bana kafayı yedirtecek bu. Şimdi ben niye 750 kilo alanı bir şey alayım ki? 60 sansla 750 kiloluk bir şey mi gelecek? 400 kilo yeterli. Değil mi arkadaşlar? Onu da alabiliyor mu? Alabiliyormuşum ama boş verin. Arkadaşlar böyle olacak iş değil bu. Otoklikla falan yapıyoruz tamam ama yani biz bunları uğraşıyoruz falan yapıyoruz tamam. Ama bir şey eksik. Ne eksik sizce? Ay Leo atıyordum dur. Dur geri çık. Heh. Reset atalım bir. Oyunun başına gidelim.
Ne eksik acaba arkadaşlar? Burası. Rubber. Rubber'lar eksik. Onlar da zaten pahalıymış. Bir tane alsak yeter. Ben tekrar bir AFK, ya AFK değilim de sizde gözükmeyecek. Geçeceğim buraya. Arkadaşlar bir şey yakalamışım Barakuda diye. Şöyle altın yazıyor hatta şurada bakın. Barakuda altın. Altın yani çok iyi bir şey. Devam ki. Arkadaşlar videonun burada sonuna geleceğim. Telefonu elimle tutuyorum. Çünkü klavyede bir bozukluk yapıyor. Böyle koydum hatta klavyeye son kez. Şöyle hemen bir satalım. Ne kadar para edeceğini tahmin edin siz de sonuncunun. Hatta o önceki tek geçerli olsun. Hop bunu sattık. 5000 paramız oldu ve oyundan çıkıyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay. Squid Game videosunda görüşürüz. Allah'a emanet olun.